İyi akşamlar arkadaşlar. on beş Aralık akşamından hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Evet, her zaman söylediğimiz gibi siyaset e, tamam bir miktar eleştiri yeri ama siyaset daha çok e, çözüm getirme sanatı. E, çareler üretme sanatı, çarelerin çıkış yollarının e, gösterilme sanatı. Hükümetleri eleştirmek kolay. Yani herkesi eleştirirsin. İkinci Beyazıt'ı eleştirirsin. Rus Çarı'nı eleştirirsin. Fatih Sultan Mehmet'i eleştirirsin. Hazreti Muhammed'i de eleştirirsin. Peki senin önerin ne? Her zaman insanlar der ki iyi kötü bir çarkımız dönüyor. Bu kervan yürüyor. Şunu diyemezsin. Hele siz bizi iktidara getirin, e, bir bakın görün nasıl yapacağız. Öyle bir şey yok. Öyle bir enayi yok. Şimdi e, şöyle e, bir yaklaşım yapacağız ama bunu İmam Rabbani daha çok yapıyor. Bir konu hakkında soru soruyorlar. Mesela atıyorum e, namazın e, tahiyyattaki şartları. İmam Rabbani mevzuya bir giriyor. Yani alakasız ne olabilirse oradan giriyor. Sen de diyorsun lan bizim sorumuz ne? Bu adam bize neden bahsediyor? Şimdi böyle bir girişle başlayalım. Bir gün Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi'ne gittim. Korsan yapıyorum ama kendim için gitmedim. Bir hasta götürdüm. Onları beklerken dedim ki ya benim de bir ateşim var. Bir miktar rahatsızlığım var. Ben de acilden girdim sıraya. Geldi sıramız. Doktor dedi ee, abicim neyin var? Dedim ya doktor birkaç gündür ateşim var. Bir halsizlik var. Çok çok az miktarda da bir ağrım gibi bir şey var. Başka şikayetim var mı? Yok dedim. Klasik işte ağrı kesici. Ne verdiyse antibiyotik o tarihte yani üç beş sene önce hatırlamıyorum. Tam çıkacakken doktorum, doktor bey dedim. Erkekti bak onu hatırlıyorum. Bir şey daha söyleyeceğim dedim ya. Şu benim kafamın arkasında böyle küçük bir sivilce gibi bir şey var. Dedim birkaç gündür böyle bir cerahat var. Doktor hele gel bakayım dedi. Gösterdim. Dedi abi senin rahatsızlığın sebebi bu. Sana ağrı ve ateş yapan, seni halsizlik yapan bu küçük cerahat. Hemen oradan bir acil cerrahiye yönlendirdi. Yani demem o ki Koskoca memleket meselelerinin altındaki büyük sorunların işaretleri çok küçük olabilir. Bunlardan şimdi bir tanesi yine bir meslek örgütü var. Ona değineceğiz. Ee, bu ülkedeki çarpıklığın, büyük hastalığın işareti burada. Kim? Muhasebeciler. Şimdi kendi öğrencilik zamanlarımı hatırlıyorum. İşte fen lisesine yerleşemeyenler, iyi okullara yerleşemeyenler, hatta ya ailesi tarafından ya biz bunu düz liseye gönderirsek bu üniversite sınavını kazanamaz, bari mesleği olsun diyerek kerhen gönderildikleri bir okulda muhasebe okuyanlar, bırakın üniversiteyi, yani iki yıllığı falan bırakın, lise mezunu muhasebeciler, muhasebecinin yanında yandan muhasebe, yanlama yaparak, hani biliyorsunuz Türkiye'de şu anda son durum bilmiyorum, hani eczacıların görünüşte bir eczacı görürsün ama diploma başkasına aittir. Adam diplomasını kiraya vermiştir. Muhasebecilerde de bunlar çoktu. Şimdi öğrenciler içerisindeki en az kapasiteli, en az donanımlı şahısların gittiği muhasebe bölümleri, bakın bunlar lise mezunları. Sonradan dışarıdan dışarıdan diploma uyduruyorlar. Yani Türkiye'de para verdiğin zaman yani paranın açmadığı kapı yok. Onlar da biliyoruz, yani bu işin içinden geliyoruz. Fakat şimdi şöyle diyeyim ben size. Bir ülkede, Türkiye Cumhuriyeti'nde bir muhasebecinin ve ailesinin oturduğu sitede bir doktor, bir hakim, bir savcı, bir mühendis, bir polis oturamıyorsa, o maddi altyapıya erişme imkanı mümkün değilse, hani öğretmenleri demiyorum, bu öğretmenler artık bu e, bütün memurların en alt tabakası oldu. Ve muhasebecilerin bindiği arabalara, lüks arabalara diğer meslek örgütleri, mensupları, bir hakim o arabayı alamıyorsa, bir doktor o arabaya binme şansı kalmıyorsa, bir polisin böyle bir ihtimali yok ise derler ki ya burada bir ters ilişki var. Çarpıklık var. Nasıl oluyor? Üniversitelerin giremeyecek kapasitedeki öğrencilerin iki üç matematiksel işlem, bilgisayar programı yapılan işlemlerle bu muhasebeciler nasıl bu kadar lüks içinde yaşayabiliyorlar? Aynı okulda okuduk. Ben dokuz on alıyordum. Bu zor geçiyordu. Hep ikmale kalıyordu. Şimdi ben onun oturduğu sitenin kapısından geçemiyorum. Misal diye soruyor insanlar. İşte memleketteki aslında en büyük hastalıkların izi Parayı takip ederek bulunur. Şimdi arkadaşlar ben gittiğim birçok yerden ayrılmak zorunda kaldım. Kovuldum. Bahane, yani biz onların istediği tarzda bir eleman olmadık. Başka bahanelere sığındılar. En uzun çalıştığım yer üç yıl. Bir yerde e, kalma ortalamam yedi ay, sekiz ay. Geçmez, mümkün değil. Çünkü yanlış bir şey gördüğümde mutlaka eleştirdim. Bunun ahireti var. Toplumsal vicdan var. Nasıl olsa öleceğiz. Yani çorba içen de ölecek, kebap yiyen de ölecek. Ama eğer sen ahirete inanmıyorsan, bu kainata bir kere geldik, ne kadar vurursak vuralım, ne toplarsak, ne zevkü sefa yaparsak yaşarız diyorsan, buna benim söyleyecek sözüm yok. Ama bir hesaba inanıyorsan, hangi din mensubu olursa olsun, burada yaptıklarının bir hesabı varsa yapamazsın. Yapamazsın. İnsanların çoğunluğunun yapıyor olması senin dürüst ve istikamet üzerinde düzgün durmamana bir gerekçe değildir. Şimdi şöyle örneklerle verelim. Şu an çalıştığım şirket Türkiye'nin meşhur şantiyelerinden, metro işlerinden Şenbay Madenciliğe ait Bayburt Grup. Ben buraya girerken zaten burada çalışan arkadaşlar bizim mahallemizin çocukları, kimisi yanımızda büyüdüler. Dediler ki abi biz maaşlarımızı yirmi gün yirmi beş gün geç alırız. Ve ben geçen ayki son maaşımı söyleyeyim. Ayın yirmi üçünde aldım. Bakın bir ay çalıştım. Üstüne yirmi gün daha geçti. yirmi üç gün geçti. Her, yani her ay birinde hak etmişim ben. Almam gereken parayı benim şirketim bana yirmi yirmi beş gün sonra ödüyor. Sadece bana değil, bütün bir sisteme. Şimdi bu olayı genel makro planda düşünürseniz bir yılda bir insan on iki maaş alması lazım. Yani e, bir Ocak iki bin yirmi üçte ben on ikinci maaşı almış olmam lazım. Bu hesabın kapatılmış olması lazım. Veya otuz bir Aralık günü. Peki ben beş gün daha koyarsam, beş altı gün daha koyarsam bu maaş gecikmesine, ben bir yılda aslında on iki maaş değil de on bir maaş almış olurum. Yani bizim çocuklarımıza, işçi sınıfının, memur sınıfının çocuklarına bir yıl kaç ay diye sorduklarında aslında on bir ay demeleri lazım. Benim babam on bir kere para aldı.
Peki bizim bu kayıp olan minimum gözle görülür, bunu kaçıramıyorlar. Ee, bu bir aylık para nerede? Nerede burada? Ben bir ay eksik alıyorsam bir başkası on iki artı bir alıyordur. on üç ay alıyordur en az. En az on üç ay alıyor. İşte bu para arkadaşlar repolarda, fonlarda bir ay, bir ay, birer ay işletildiğinde bu paranın bir kısmı, ciddi bir kısmı o işletmedeki muhasebecilere doğrudan veya dolaylı yoldan giriyor. Bu muhasebeciler belirli olan maaş bordrolarıyla bu kadar şatafatlı yaşayamazlar. Birçok muhasebeci, müşavirlerin ikinci, üçüncü karılarının olduğunu ben biliyorum. Ulan biz, biz ev geçindiremiyoruz. Nasıl oluyor o iş? Biz de çalışıyoruz. Diploma seninkiyle kıyaslanmaz. Bilgi birikimi hakeza. Şimdi bir tane dostum var. Belki bu videoyu seyredecek, e, üzülecektir. Her iki üç yılda bir, iki yılda bir, belki bazen seneden seneye, bak tam takip edemedim. Hep yurt dışından resimler. Bir gün bir sene Paris'teler, bir sene atıyorum Bosna Hersek Dubrovnik'e gitmişler, atıyorum bir sene Sırbistan'dalar on beş yirmi gün. Beraber aynı okul okuduk. E, tamam. Hanımı muhasebeci. Şimdi bu birer aylık gecikme küçük bir işaret, çok büyük bir vurgunun emaresidir. Ben bunları konuşuyorum. Benim şirketimin yetkilileri, patronlar, genel müdürler, muhasebeciler belki bu videoyu dinleyecekler. Bu videodaki geçen konuşmalardan dolayı rahatsız olacaklar. Belki yani gene her zaman tekrar eden bir daha analoji bu, tekrar etmiş olacak. Sen videoda böyle böyle dedin de biz seni gönderiyoruz demeyecekler. Başka bir bahane mutlaka uyduracaklardır. Veya genelde yapılan iş nedir? Onların tetikçileri, e, olabilecek şahısları üstüne sararlar. Basit bir meseleden dolayı tartışırsın. O not düşülür. Bir başkasını bir iki hafta sonra üstüne sorarlar. Yine küçük bir mevzudan bir tartışma çıkar. Derler ki ya sen arkadaşlarla gösterdiğin uyumsuzluk dolayısıyla. Bunlar da bu işin O'sudur. Yani personel, yani ben kendi şirketim inşallah böyle bir durum olmaz. Biz mahcup oluruz. Ama Türkiye piyasası böyledir. elli yaşına yaklaştım. elliye bir iki senemiz kaldı. Merdiveni dayadık. Yaşadıklarımız bunlar.
Şimdi bu arkadaşımız yurt dışına çıkıyor. Bunlara bu promosyonları bankalar veriyor. Hele ki kriz ortamlarında, şöyle ekonomik krizlerde, felaketlerde bu yirmi gün, yirmi beş gün bazen yüzde elli kayıp oluyor. Öyle dönemler oluyor ki petrole zam, dövizin atak yapması, sen yirmi beş gün önce o para cebine girseydi yüz dolar yerine yüz elli dolar aldığın zamanlar da oluyordu. Dolayısıyla peki hocam sizin çözümünüz nedir? Çözüm basit, çözmek isteyene. Bizim iktidarımızda bütün personelin ayın otuz birinde sigortası bitmiş olacak ve birinde hiçbir bahanesiz maaşı yatmış olacak hesaplarına. Gecikme bir gün dahi olsa işlenen en yüksek devlet bonosu faizi işletilecek. Siz bir gün faturayı geciktirince, bir gün kredi kartını geciktirince ne yapıyor? Bütün bir faiz, ayın faizini alıyor. Kardeşim sen beni beş gün, üç gün, beş gün mağdur ettiğinde ben temerrüte düşmüş oluyorum. Konu anlaşılmıştır. Benim de sürem on saniye kaldı. İnşallah hayırlısıyla bizim iktidarımızda bunların hepsini çözmüş olacağız.